Hop Nairo şuna bir koysana.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Nairo. Gelsene bir Nairo.
Oha lan, beni kaldırsanız abi, beni kaldırsanız baga düştüm abi.
Ne yapalım? Hiçbir bilgim yok ama bakalım ne yapacağız.
Abi gelin. Go go go. E- Emre sen şey yap, ben de toplayıp götüreyim buraya, tamam mı?
Hı.
Ha şunu da yapayım lan.
Kanka gel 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 gel.
Güzel oldu.
Gel la, burada bir sürü odun var. Gel sen bunları al, ben kırıyorum.
Tamam. Tamam tamam. Var mı başka?
Şimdi sürükle, ha tamam.
Oğlum ben ne yedim ya?
Mouse'la sürükleyerek yapacağız.
Tamam kanka. Zaten. Sen kır kanka.
Tamam çok.
Ben onu götürüyorum.
Ya Mehmet oradan bir şeyler ye. Öleceksin.
Abi yok ölmem abi.
Ana avradını ben üşüyorum.
Hemen kanka geliyorum.
Tamam, ateşin başına geç, iki dakikasın hemen.
Sabah sabah da yağmur yağmaz.
Bunu alırsınız siz.
Taş lazım.
Var kanka, ben yapayım iki tane yapıyorum.
Şömineye koysana taşları.
Oha lan o bir tane varmış abi, altmış sekiz tane daha.
Şöyle. Nasıl oldu?
Kanka geliyor.
Abi bunu niye yaptınız?
Sur yapıyorum.
Muhammed odunları topla.
Ha.
Sur yapmayayım mı? Güzel olur değil mi?
Olur o.
Herkes bir şey yaparsa daha iyi olur aslında.
Onun ayrı bir şey yapıyor.
Abi Allah aşkına şu meşale ne?
Teşekkür ederim.
Bunu ne yapacağız Allah aşkına? Ha? Şu yaptığınız şey ne Allah aşkına?
Ee, Nairo baksana bir Nairo. Bu genişliği iyi mi yoksa biraz daha yükseleyim mi yukarıya doğru?
Muhammed topla la bu odunları.
Ne diyorsun?
İyi, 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 iyi. Böyle iyi.
Dönüyorum o zaman.
Çakmağı nasıl bırakıyordum?
Aynen.
L'ye basarak.
I ile. Aynen aynen L ile.
Tamam şöyle dönüyorum.
Dikeye ver dikeye.
Beyler kırk bir tane oldu mu?
Gel çikolata atayım gel.
Kanka çikolata ye.
Yo, c- ye- açlığım değil canım. Kırmızı.
Canına. Ee,
Şu, buraya sonra yapıyorum.
Bir falan.
Şuraya bir kapı yapıyorum.
Titreme var mı?
Aa abi. Şey bütün iplerinizi birleştirin.
Efendim.
Ee, şey oluyor. Halat yapıyorsunuz. Bütün iplerinizi birleştirin şey veriyor. Halat yapabiliyorsunuz.
Ee, şeyi nasıl yapıyoruz ya? Kapıyı.
Abi R işareti var ya orada.
abi yardım etsenize abi. Niye boş boş orada duruyorsun?
R işareti var ya abi. Ona bas abi. Orada zaten şey yapıyor. Dur abi yardım edeceğim ben sana.
Şeyim ya bari.
Pencere yaptı.
Çık kanka.
Aa, neyse.
Aa, abi R bak tamam.
Ha tamam. Bir saniye. Bu,
Tamam oldu abi, kapıyı yaptı.
bunu beğenmedim.
Abi sen pencere yaptın, kapı burada. Ha kapı. Hangi tuğladan şey tahtadan kapı yapıyorsun, bir de çelik kapı yapıyorsun. Hangisi çelik kapı daha iyi?
Şu hangisi?
E, tahtadan.
Tamam. Birkaç giriş yeri yapalım ya. Şuraya da yapıyorum.
Ah,
Kanka ne yapıyorsun ya?
kim?
Ev oldu mu?
Evin daha altmış üç.
Ben o zaman şu odunları getireyim.
Şey
Emre hadi git kur ya. Kur kanka.
Emre sende kafa var mıydı o kaplumbağa şeyi? I'ya bas bir baksana.
Dur.
Oha lan.
Bu duvar iyi değil mi bu duvar?
Hadi Az kaldı abi.
Bakayım abi. İyi abi.
Aynen bu duvar iyi ya.
Ama abi şey de yap. Bir tane daha duvar çek. Ya da ayarlara gir abi. Seçeneklere gir. Oradan e, oynayışa gir abi. Orada şey yap. Ee, neydi o? Bina yıkmaya izin ver. Onu kapalı yap abi.
Kanka
Yoksa şey yapar. Canavarlar yıkar bu duvarları.
Tamam.
kanka
Baba odun toplayın odun.
kanka ben araba alıp geliyorum ya.
Başka duvar güzel. Oğlum şömine güzel olmuş işte, ne var?
Ha valla ben beğenmedim.
Hayır, şömine için odun topluyor.
Bir tane kalmış zaten abi.
Bitti.
Heh.
Bence çok güzel oldu.
Evet. İlk bölümde biraz evle uğraşalım.
Ben
Ee, diğer bölümde zaten şey yaparız. Neydi? Geziye başlarız. Plan kurarız.
Tamam.
Abi ben yoruldum ya bu ara. Biraz bir başka bir şey yap.
Gel.
Ben şuradan arabayı alayım.
Kanka zaten dokuz tane kaldı ya.
Ha tavşan.
Ne işe yarıyor abi? Şimdi?
Aleyküm selam.
Evet.
Karnımız acıktı ya.
Bu ne işe yarıyor?
Kanka süs olarak duruyor. Hiçbir şeye yaramıyor.
Oğlum kırma kırma, ne yapıyorsun?
Kırmadım lan balı e, şeyi öldürecektim leyleği.
Kırsaydın Nairobi seni sövüyordu bu arada.
Serra abi bir dakikaya geldim.
Ha.
O Serdar abi yanıyor, e, Nairobi yanıyor, suya gir.
<laughs> Nayro, Nayro alev alev yanıyorsun Nayro.
<laughs> Abi birisi gelsin ya, ben ancak şey yapayım abi burada.
Tamam tamam geliyorum yanına.
Ha ben taş yeri de yapıyorum şuraya.
Tamam al.
Abi kemik yeri de yap da daha iyi.
Tamam. Aynen. Kimse zırh kullanmasın, üzerine giymesin, biriktirelim.
Ulan gidiyor lan. Nereye? Ah be, yoruldum abi biraz şey.
Kanka ben kırıyorum.
Hatta birimiz başlasın ya.
Ali abi yapsın ya. Ali abi yapabilir.
Muhammed gelsene benimle bir çıkalım biz.
Nereye?
Ee, ne bulursak artık.
Tamam abi. Bir saniye abi. Bunu bir doldurup geliyorum.
Benim işim var.
Bir tane e, yalnız Hayro bana gelsene şuraya bir sopa at da şunu bir tamamlayalım ya.
Ne yapalım?
Uzaklaştın mı? Şuna bir tane sopa lazım.
Neye?
Şuna tamamlanması için taş taş yapmamış mıydım ben ya?
Tamam bulayım. Oo, bana ver bana ver onu dur. Ver bana.
Do Nairo şuna bir koysana.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ananı
Oğlum.
Nairo.
avradını.
Gelsene bir Nairo.
Oha lan beni kaldırsanız abi. Beni kaldırsanız. Baga düştüm abi. Abi bir tane kaldırsın abi. Oğlum boşu boşuna öldüm ya.
Ben kaldırdım.
Bana yemek lazım abi bu arada. Çikolata yiyeyim.
Ya şuna bir tane sopa koy Nairo.
Abi bende yok, bulayım geliyorum.
Tamam sen şeyde vardır bunda ya.
Aga ya. Ben kaldım.
Muhammed. Muhammed.
Evet abi.
E, şuna bir tane sopa koyun ya.
Tamam buldum buldum buldum.
Nereye abi? Aa neredesin abi?
Ha, buldun mu? Tamam dur.
Tamam tamam ben buldum.
Burada burada bak burada.
Koydum abi.
Tamam. Doldurun.
Ben koydum.
Taşları doldurun. Şimdi.
Evimizi kurduk abi. Buna da bir iki tane koyayım ya.
Ee, Nairo gelsene biz e, ava çıkalım. İki kişi odun toplasın. İki kişi de
Abi ben geleyim abi o e, ava. Seninle abi.
tamam sen de gel. Üç kişi gidelim.
O Serdar abi gel, Serdar abi, Serdar abi bak.
Ne oldu? Ne yaptın? Oo ne güzel lan.
Bak.
Aynen şöminenin yanına da güzel oldu ya. Şurada taşa koyarız biraz ısını.
Yakılsa, yakılsa daha iyi olur.
Yakınmıyor mu bu?
Yok.
Tamam, demek ki gösteriş amaçlıymış. Tamam o zaman gelin. Ee, iki kişi Emre.
Ben geleyim abi seninle. Emre iki dakika geleyim abi.
Emre, Emirhan. İkiniz odun toplasanız olur mu kanka?
Olur.
Tamam ikiniz odun toplayın. Ee, Muhammed, Nayro.
Evet.
Hı.
Ee, gelin kanka bir şeye gidelim. Ava çıkalım hadi. Önce bir sop...
Tamam abi.
Aa, benim.
Ne ya? Go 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 abi.
Emre. Emre.
Benim mızrağım varmış lan.
Al öbür arabayı gel.
Geliyorum. Araba nerede? Ha gel.
Ne bulursanız toplayın kanka.
Murat abi gidiyor mu abi? Abi
Oğlum ben tam
Gelsenize gidelim.
benim pingim var ya.
mangalcı oldum ha.
Abi benim pingim var.
Nayro geliyor mu? Biz ava çıktık.
Yayını kapatsam olur mu abi?
Benim.
Burada çantalar da var.
Kanka ben koyacağım. Gel sen yanıma.
Bak şu
Ne?
Tamam abi.
dolaptan al.
Tamam.
Yanıma gel yanıma, ben koyacağım.
Dolap nerede?
Aha şöminenin yanında.
Aa, şey buldum abi. Kıyafet var.
Burada çok iyi şeyler
Abi ben yemek istiyorum.
Aa,
var.
Bunda yemek yok.
gel çikolata ye.
Kanka balık mı? Balık balık yakalayalım gel sen de.
Bekle.
Abi su var.
Abi çok açım ya.
Abi ben de çok açım ya.
Serdar abi gelsene
Çikolata
Kanka geldim geldim
buraya, su var.
gömeceğim bir tane.
sana şey yapacağım. Et koyacağım bekle kanka.
Çikolata var abi, istiyor musun?
Hı hı.
Ali sen de ne saçma şey varsa hepsini yap.
Emirhan. Ver.
Abi bu duvarları yapmıyor, gidiyor bir tane gökdelen gibi bir şey dikiyor ya.
Serdar abi.
Hı.
Serdar abi.
Efendim.
Burası güzel ya. Buraya bir işaretlesek olur mu abi? Su falan istersek ya. E, yetmezse su.
Ali gel Ali.
Burada balık.
Ay Ali diyorum lan.
Oğlum çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
Emre gel.
Çok iyi.
Ne oldu Naydo, ne yapıyorsun?
Çardak yapıyorum.
Aha abi. Tavşan buldum abi.
Senin çay daha.
Nerede lan bu?
on altı tane şeyi boş boşuna harcadı ya.
Aa gel gel, tavşan burada var.
Emre şey yapalım, balık tutmaya da gideriz birazdan.
Oo vurdum, gel gel gel.
Tamam.
Tavşanı vurdum.
Oğlum abi.
Pişmedi ya.
Hadi nerede abi?
Etini aldım ben ya. Etini derisini aldım. Buradaydı bak.
Tamam abi. Tamam. Tamam abi.
Tamam.
Başka bir yerden bulalım abi.
Ne oldu lan?
Doydum.
Ha?
Aha, aha abi adam var. Yardım edin.
Ne var? Yamyam mı?
Adam evet abi, yamyam var.
Nerede?
Abi sesini duymadın mı abi? Ha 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 böyle.
Ya duydum da geliyor ara sıra etrafımızda dönüyor ya.
Abi odun toplayın ya.
Biz ava çıktık.
Emre gel Emre. Seninle beraber şeye gidelim biz balık.
Burada balık vardır ya. Balığa bakalım mı?
Abi balık yoktu ya burası şey abi.
Var var var. Burada balık var bak.
Gel
Ay,
Neredesin?
Bak ben yakaladım
gel gel.
Ha.
bir tane.
Ee, önünde.
Bu sopayı ben yapamadım ya.
abi niye kesmiyor? Niye kesmiyor abi?
Kanka dur hemen sana. Kanka iki tane I'ya bas.
Aldım abi, aldım aldım abi.
I'ya bas şimdi. İki
Murat abi.
Bastım.
tane çubuğu birleştir. Sağ tık yap, birleştir.
Dur, çubuğum yok. Çubuğum yok.
Murat abi bir tane de, Serdar abi bir tane daha aldım abi.
Tamam kanka gel buradan alalım.
Oğlum ben beş altı tane balık.
Oo.
Aa ben alamıyorum artık. Haznem dolmuş. Şunları al da gidelim.
Abi adam adam adam.
Nerede? Gelsin gelsin, sakin ol.
Sesi duydum.
Bak bana toplattır.
Şeyini al. O levye gibi şey daha küçük, daha güçlü var.
Bal- Sopayı ver, sopayı ver. Dur. İki tane çubuk evet.
Tamam tamam, hemen avlamana
Birleştir onu.
He.
gerek yok. Doldu zaten, atıyor bak.
Tamam birleştir.
Nasıl birleşiyorum? Nasıl?
Bir saniye abi.
Alamıyorsun, atıyor artık.
Kanka sağ tık yap ikisine de. Sonra orada
Ha.
Geliyoruz şuraya.
yuvarlak bir e, şey, bir şey olacak. Ona basacaksın.
Saldırıyorlar.
Birleştir.
He birleştirdim.
L ile çakma açıyorum. Etrafımızda dönüyor lan bu.
Birleştirdiysen I'ya, e,
Şuraya bir ateş yakalım hadi.
Abi burada bayağı balık var abi.
I'ya bas, elini al.
Ne?
Ya
Elini al eline.
Aldım.
aldım.
Tamam şimdi yaktım, sen git balık tutmaya bak.
Abi hadi hadi go go go. Serdar abi gel. Serdar abi.
Tam suya yapmışım.
Aha.
Geldi.
Abi gelsene abi, arkaya gelelim. Bayağı balığımız var abi, gel.
Şurada bir yakıp yiyelim diyorum. Karnım, karnımız acıktı.
Abi gel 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 abi, yeter zaten. Bize bir yardım etseniz olur mu kankalar?
Ya gerek yok, gel.
Tamam abi.
Kanka hadi base'e gidelim, ben çekeceğim.
Hadi gelin hadi.
Ben koydum abi iki tane.
Tamam hadi.
Tamam.
Eve gelin. Herkes eve gelsin.
Bir tane de ben bir tane de ben koydum. İki tane koydum ben de.
Tamam abi.
Bak yanımıza dönüyor.
Ben de üç tane.
Ateş olunca mı çok yaklaşmıyor?
Bize yardım etsenize. Bize yardım etsenize kanka. Abi benimki pişti abi.
Tamam.
Ha abi ben doydum abi bu arada.
Ben de doydum. Bir tane de hemen doydum.
Yemek isteyen varsa abi burada gelsin alsın ya.
Uzak değillerse gelsinler de uzak ya.
Burada bayağı var iki tane.
Ben bir tane daha götürdüm ya.
Ben de
Yanıp doyacağına. L'ye bas, çakmağını yap.
tamam biliyorum abi. Aa adam geliyor.
Psikopat. Dal ona.
Abi gel gel gel. Ananı avradını. Abi geliyor. Yardım etsenize.
Sakin ol Muhammed. Sakin ol.
Hı?
Abi bir tane daha geliyor abi korktu.
Ya gelsin.
Geliyor. Abi geliyor geliyor geliyor. En büyüğü geliyor abi.
Tamam, sakin.
Bizim geri dönmemiz gerekiyor biliyorsun değil mi?
Abi gelsenize, ne yapıyorsunuz orada lan?
Bu sefer öldük.
Hadi abi go go.
İlerle ilerle.
Arkadaşlar korkuyorum.
Bir de bize sor. Ben ciddi ciddi <laughs> korkuyorum arkamdan birisi vuracak diye.
Anana abi sağdan geliyor abi sağdan geliyor hızlı.
Gelsen direkt ilerle, direkt ilerle.
Abi abi korkuyorum bu arada abi.
Sen bana gel.
Anana. O ne lan?
Oğlum o kıra kıra geliyor lan. Etrafı kıra.
Abi hızlı hızlı. Gir abi.
Ha güzel. Yerini öğrendiğim iyi oldu.
Aa.